Da çok iyi oluruz bunların. Ustam, işiniz bitince şu benim masaya da bakar mısınız? Biraz sallanıyor da. Aa, Erkan'la ne biçim şey konuşmak orada? Çocuklar, gülmeyin bakayım. Sizde ne kadar ayıp. Kötü bir şey demedim ki öğretmenim. Hazır usta ayağımıza kadar gelmiş, faydalanalım işte. Gülmeyin dede. Oğlum Erkan, sen hiç yakışıyor mu bir yemekçiyle böyle konuşmak? Vallahi çok şaşırttın beni. Ee, şimdi... Ben öğrencim adına sizden çok özür dilerim. Yani ne olursunuz kusura bakmayın. Hani normalde de hiç böyle bir çocuk değildir. De valla ne deseniz haklısınız. Suç bizde ama biz gerekli eğitimi verememişiz öğrencimize. Yani iyi de ben... Amca şimdi... oğlum! sen nereye kayboldun ya? Amca oğlumu... Siz değil misiniz? mu? Ee, öğretmenim tanıştırayım. Kasabamızın mucidi aynı zamanda benim de dayım Taner Kaya. Ee? Ben çok özür dilerim. Ben size elektrikçi zannettim. Habire de iş yaptırıyorum. Ay ne olur kusura bakmayın. Yok yok estağfurullah. önemli değil ne olacak? Hem biz de usta sayılırız. Hepiniz de tamir etmiş olduk yani. Kolay gelsin. Siz iyi dersler. Öğretmeni yüzme tamam mı? Görüşürüz. Size de kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Zaten bir şey de yokmuş ya. Yani. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yaramazlık yapmayın. Onu Erkan. Tam çocuklar hadi bakalım açın kitapları. sağlık.